Bir şey soracağım. Şimdi
Bence
Çalın mı?
kayıttayız ya.
<laughs>
Hı.
Ben bugün var ya, bugün hayatımın en sinirli oyununu geçirdim ya.
Şimdi kayıt
Burak, ben seni dinlemek istiyorum.
bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Şimdi kayıttayız ya.
Şimdi
Öyle oldu işte yani. Anladınız mı?
siktir edin, boş verin arkadaşlar. Çok da kayda değer bir şey söylemeyecektim.
Daha.
Titriyecekler.
Warkfin kitle warkfin. 30 kişi seni bekliyoruz burada.
Ya bu skill'leri değiştiriyorlar ya ajanların. Yerlerini falan. Phoenix'te, Deadlock'ta falan. Nefret ediyorum ya.
Oha. Allah Allah. İyisin kank. Şu Ghost evresinin bir an önce geçebilir miyiz?
Bu arada hayatımda ilk defa şey oynuyorum. Jet. Reyna. Onu bile bilmiyorum.
101 jet. Dirip duruyor.
Öldürdüm aşkım, sakin ol. Aşkım ISO'nun nickine bak.
Ne o?
Deriko.
Bu sıralar bu oyunu mentalim kaldırmıyor ya. Hayat.
Aa!
130 vurdum Reyna'ya.
Çok iyi oldu ultiyi alması.
Şimdi başka bir şey.
Küreği ben alayım mı?
O kadar kötüyüm ki anlatamam size, şöyle var ya şöyleli.
Şöyle le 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 ya.
O pilav bizi oradan nasıl vurabildi?
Şöyle le le. Aa!
Titriyecekler dedim. Ya ultim gitti ya.
Ay körüne.
Beni kör etti biri.
Ay körüne mi?
<laughs> Sen misin pardon, ben beşinci çocuk sen.
Ben attım ama. Heh.
Şu penceredeki aptalı biri öldürsün ne olur ya.
Ya şu ISO'yu benim başımdan alın ne olur ya.
Herkes bir şey diyor ne olur ya.
Hayır pencere. Tam arkadaşımız gelmiş zaten.
Oğlum bir <laughs> koşa koşa vurup duruyor la. Ya Neon bizim base'e geldi. Vurun artık şunu. 80 vurdum. Koşa koşa vuruyor beni ya. Yeter artık, yeterim kaldı diye bu oyuna.
Kolsuz Halil. Son 2 kill.
Ya
Deri harika bir
Arkanız arkanız.
sarsıldı yine vurdu beni ya.
smoke'tu o, biliyor musun?
Öleceğim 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 öleceğim.
Ben vurdum.
Harika bir smoke. Harika bir smoke.
Kötüsün po dediler sana.
Harika bir smoke'tu Deri. Nihayet söyleyebildim ya.
Hangisi lan?
Pencereden bir attım, deliksiz girdi. Pencereyi <laughs> kapatayım diye. İç tarafta bir yerleri kapattı ama nerelere gitti bilmiyorum.
<laughs> Evet. <laughs>
Ha?
Oğlum ben dedim bizim odayı niye duman kapladı? Bizim camdan girmiş.
Tamam, bokunu çıkarmayın.
<laughs>
Onur hani Onur nerede? Lan yeter kulağım gitti.
Kulaklığı çıkarıp fırlatacaktım kenara ya. Bir şey soracağım. Şimdi
Bence
Çalın mı?
kayıttayız ya.
<laughs>
Hı.
Ben bugün var ya, bugün hayatımın en sinirli oyununu geçirdim ya.
Şimdi kayıt
Burak, ben seni dinlemek istiyorum.
bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Şimdi kayıttayız ya.
Tamam,
Şimdi
<laughs>
öyle oldu işte yani. Anladınız mı?
siktir edin, boş verin arkadaşlar ya. Ama çok da kayda değer bir şey söylemeyecektim.
Bey kim kapatacak şimdi?
Öncümüz yok. İki tane enterimiz var. Hadi bakalım.
Devire devire yürüyorum şişeleri.
Ben değil, ben sarhoş.
Perşembe ne yapıyorsunuz?
A short.
Oo, Umut hala burada lan. <laughs> Döner mi?
Nasıl?
Ben döndüm ama her şeyimi de topladım.
Ben short'u kapattım. Main'e oynayabilir. Site'da. Cypher site'da.
Benim klasik tutukluk yapıyor ya.
Aa, Afrika gerçekten Afrika.
Ben vurayım mı? Zaten kill alamıyorum.
Pingi yok.
Zaten kill alamıyorum. Ne olur ben vurayım. Ne olursun abla.
Ağlama Umut.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişebilirler.
Soru işareti koymayı unuttun.
<laughs>
<laughs>
Umut o kadar komik değil. Bu kadar kahkaha atılacak kadar değil ya.
Yo.
A koşuyor yine.
A.
Sen mizahtan anlamayan bir, kıskanç bir, çekemeyen bir.
Smoke atıyor.
Main'i walladım.
Deri B.
Pencerede.
Öbürü de nerede?
Anam öldüm. Spektrum var.
İnşallah Claw'lar hiç gelmez Allah'ım amin. Spike diyor. Bırak ben gidiyorum. Spike yere düşmüş.
C'de düş diyordunuz oğlum Spike. Aldılar mı?
Bunlar A mı dönecek ya?
Dönüyorlar Spike'a. Hala Spike CM'de.
Uğraşma smoke'la.
Ha!
Uğraşma smoke'la saydın ortasında.
Helal lan sana oğlum.
Abi ben Burak'a güvendiğim için smoke'la uğraştım. Buna silah atar mısın? Smoke at.
Umut B'de kalır mısın? Ben gidiyorum.
Tamam.
Biri
Var burası.
Yok.
double door, biri C bak.
Uzun.
Sıkamadım ya.
Ay bu ne?
120 Claw site'da. 120 vurdum Claw'a. Claw'lar gelmiş.
Değilmiş ya. Ben orası kapalı sandım.
Kanka adam site'da zaten. Artık smoke atmanın bir anlamı yok.
Aynen site'dayken smoke durma.
Yok.
Doğru yere atmadım mı?
Evet de adam içeride zaten oradan geçmeyecek. Ay otoban yaptılar ya.
117 Reyna.
Ya kanka beni görür görmez tek atıyor. Bana bakmıyor bile. Eğimi bende bile değil. Cross'u bende bile değil ya. Ben yine koyayım. Ya burada beklemiş ya.
Double door var.
Eğim koymuş beklemiş burada ya.
Ya bir yerden kovuyorum adamları, bir yere giriyorlar. Bir yerden kovuyorum, bir yere giriyorlar.
Double'a bakın. Double'dan girerse Onur'u vurur.
Aldım.
Çok iyisin.
Biri daha var.
Burnum kaşınıyor. Kaşırken ölür müyüm?
Biz tek tek ölmeyiz inşallah.
Helal.
İyisin.
<laughs>
Boş lan. Ha varmış. Q'mu atayım mı oraya?
B giriyor. Hepsi B. Hepsi B'de.
Ya buraya yatmış ya. Umut ben smoke at wall atıp gideceğim buradan.
Tamam.
Atmasam mı ya?
A, A, 2.
Ya şu bıçağı yemeyeyim artık ya. Nereye gitsem yiyorum şu bıçağı ya.
B bekliyorum.
Ben... Ha.
<laughs>
Ulti atacağım, bekleyin.
Komik mi?
Ulti atacağım, bekleyin.
Döner galiba.
Saat kalabalık.
Spike bize.
Girmez.
Spike bizde.
Abi dönmüş.
Şuraya smoke.
B'den geliyor. B'den geliyor. B'den geliyor. Halil B'den geliyor ya.
Ya sus artık.
Tamam.
Şey çıkabilir.
Heaven'a dikkat edin.
Geldi, uzun geldi, uzun geldi.
Heaven'a bak sen deri.
Helal be sana.
Ya yine yakalandım.
Var.
Son saniye yakalandım yine ya.
Ben sis attım.
Uzun var arkadaşlar.
B kapalı zaten.
Doğranınızı H.
Double door var. 2 gördüm. Cypher gördüm.
A arkası 1 koşuyor.
A'ya geliyorum.
A main 2.
Kanka 9 saniyem var.
<laughs>
Niye güldün Burak? Burak koşarak oynuyor şu an. Kayıtlı da var bende.
C boş.
Burayı. Ya da sen oraya çık.
Double orada Spectre var arkadaşlar. Helal.
Helal be sana.
Mavili sen de git onlarla Mavili.
Ve bana bunu vermekle <laughs> emin misiniz?
<laughs> Bana bunu vermekle emin misiniz?
<sighs> Git. Umut!
Oy. <laughs>
Özür dilerim.
Arkan.
Arka geliyor.
Umut arka!
<laughs>
Ya ben buraya girmek istemiyorum şu an. Dur, dur, slow yedik. Burak sakın gireyim deme.
Spike bende dur.
Bana ver istersen Spike'ı.
Umut harika bir van.
Artık
Onur'a doğru gidin.
Abi.
dönseniz.
A'ya gidin.
Dönüyorum. Çok hızlıyım.
<laughs>
Ay çok heyecanlıyım.
<laughs> Cypher'ın trap'ine bakın.
O en malı. Bela bela.
Spike'ı kurdu.
Bunun belasını çalacağım, durun.
A main'de, A main'de, A main'de.
Main main.
Ay şerifimi attım.
Çalamadı ki, çalamadı ki, çalamadı ki, çalamadı
2 weeks later. One eternity later.
çalamadı ki, çalamadı ki, çalamadı ki, çalamadı
Hasbinallah,
Abi ne olur dur, ne olur
ki, çalamadı.
hasbinallah.
ne olur ne olur.
Arka süren mi azdı? Ama sağdaki ucunu görmemiz lazım.
Bilmiyorum ben.
Lan adam
Bayağı bir ileri gittim.
Spike'ın önüne smoke.
oynuyor sessiz lan.
Spike'ın önüne smoke.
Evet özür dilerim, çok özür dilerim.
Aferin lan.
Ölüm kalımda gördünüz.
MVP'di.
Hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor. Bak ben ölüm kalımda oynuyorum. Bak her zaman. Şu oyuna giriyorum. Yok abi. Gidiyor her şey. Nefret ediyorum ya.
Ya sen en iyisisin. Yapma böyle, demoralize etme kendini.
Değilim abi. En iyisi. En iyisi falan olmak istemiyorum ya.
Ulti.
Böyle saçma sapan ölmeyin. Bir de her attığım KS gitsin yeter ya.
Bak.
Smoke attım.
Ya bak. Slow'dayız.
Slow'um.
Double galiba.
Arkadaşlar bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Dinliyor musunuz?
Kötüleri ya.
Aferin lan, okumayı çözmüşsün. Ben önden giderim bu arada gireceksek.
Sol sol.
Ben kendime can vereceğim.
Ya.
Hiçbirine vuramamışım hiç.
Odin'le tarıyor. Ares'le tarıyormuş.
Ares'miş ya.
Ananı! <laughs> 120 vurdum.
<laughs> Ben de körüm.
Abi
Ben körüm. Reyna backside. Reyna backside. B, A tarafı.
göstermeyin. Gösterme. Kiju ultisi var. Gösterme.
Lan! İkisi de
İkisi de yakalandı. İkisi de yakalandı.
Git
Tamam, ikisi de yedi.
Reyna'ya.
bıçakla, git bıçakla.
Double door'da, double door'da. O da double door.
Tamam. Amına koyayım.
Ne yapıyor <laughs> Umut ne yapıyor? Git, çözülecek, çözülecek, çözülecek.
Double door neresi?
Dikkat edin, çözüldü o.
Tamam, shift.
Ay burada main'deymiş ya.
B main.
Helal sana.
Eli alamasaydım var ya.
Salak seni.
Umut senin için bıçaklayacaktım onu.
Şu küreleri bana salın da ulti alayım artık Killjoy.
Ben oraya gitmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. C'den bana küre aldıracaksınız. A'dan da küre aldıracaksınız. Onur'u kaldıracağız. Sonra hepimiz öleceğiz. Kimse gelmedi yanıma.
Yok, kimse dinlemiyor. Kimse bir şey yapmıyor.
Ben onun şakasına söylüyor sandım valla.
Reyna'ya 80 vurdum, can çekti.
Smoke'tan vurdu o.
Arkamız gelebilir. Ben ölü numarası yapayım mı burada?
Arka.
Biliyorum.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Ay!
Korkma. Ne diyorsun ya?
<laughs> Ödüm koptu.
Solda. KO solda.
One.
Sağ dikkat.
Bekle bekle. Zorlama burayı.
Sumo bekleyelim Ali. Gösterebilir.
Anasını satayım. Bunu vur, bunu vur.
Furki at flash'ını, oynayın birlikte.
Dolanır diye.
At flash'ını.
Dur dur. Bir dakika abi, nereye atacağım flash'ımı? Pozisyon mu var?
Abi
Abi orası samanlık diye yakına gelmiş. Samanlık diye ben şurayı düşünüyorum. Oraya at flash'ını anlıyorum.
nereye abi?
Bak şuraya. Aman. Algılayamadım haritayı. Neresi? Ha, şimdi göstereyim sana.
Evet.
Umut vandal atsana bana.
Şurasını. Şurası. Adam buradaydı. Adam yakına gelmiş. Elimde körle mal gibi gittim adama işte. Double door önü var.
C.
Helal.
Çok iyisin.
Double door önü var hala.
C kırdılar ya.
Tamam, A'dan açılmana gerek yok. Orada bize info al yeter ya.
C
De elektrik arkası.
Ama
sıkıyor bir.
Double door önü var.
Sage bir can HS'li. Sage bir can HS'li.
Benden de yedi bayağı o. C oynayacak gibi.
Ben bakıyorum B'ye.
C burada.
pencerede. Pencere tarafı.
C oynuyor.
A
122 girdi C.
dönüyor.
Ya Reyna can almaya gitti.
Dönüyorum double'a.
Ya hem kabi hem long göstermeyin.
Benden de yedi bayağı.
Abis.
Main'de.
C main de o da.
Tamam Umut, birlikte oynarız. Bekle.
Ben yanına mı geleyim? Şöyle bakayım da bari.
Geçti.
Geçti.
Geçti. Side'da.
Beni de gördü.
Tamam geldim.
Vuracak.
Ben de atacağım. Birlikte oynarız. Kır.
Atamazsın artık. Tam kırın.
Bekle.
Fake.
Backside.
Backside'da.
Helal.
Helal Umut.
Helal.
Oh.
Sage birini kaldırmadı değil mi bu el?
Yo.
Tamam. Bela atıyormuş Mazda.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir kişi çıkıyor. Hatta iki kişi çıksın. B şeyi kırsın.
Onur. Onur drop.
Duvarı kırsın. Burki, senin benimle gelmen lazım.
Drop atsana Onur.
Doğru.
Senin de şuraya bir tane flash istiyorum. Cam oradan.
Ben duvarı mı kıracağım ben?
Diğerleri aynen duvarı kırsın iki kişi.
Kalmayacağız lan.
Bekle Burki. Bekle. Şuraya alacağım. Var, Odin var, Odin var, Odin var.
Short
One eternity later.
açıldı short Reyna.
Kapatayım mı? Gelecek misiniz?
Short Reyna hala.
Bekle.
Ya 120 yiyor sürekli bu çocuk benden ya.
Gösterme, gösterme, gösterme. Arka iki. Arka iki gösterme.
Ananı sikim ya. Sağa geçmiş.
Kanka geliyor.
Açıldı Odin'de.
Vurdum birine de.
Last side'da.
Helal.
Helal be sana.
Çok iyi.
Güzel.
Of.
<laughs> İkimiz de.
5 kişi A'ya koşuyoruz.
<laughs>
Short'tan açılmış ya. Bu ne cesaret ya. Ta dibimize kadar da gelmiş.